Hemen şuradan askerimizi basalım abi. Kaç tane basacaksak. Hop. iki diyelim. First scan diyelim. Sonuçta iki tane şövalyemiz var. Aa, bu şeyi dağıtmadık ama. Bir diyelim. Next diyelim. Tamam. Şimdi bak eskiye dön dedik, yine iki tane oldu. İki tane diyelim. Next diyelim. Okey. Birini dağıttık. Bir tane kaldı. Next dedik. Şimdi bunu eskiye dön diyeceğiz. İki tane olacak yine. E, iki tane kaldı. Daha dedik bir olacak. Next dedik. Tamam. İki tane kalıyorsa ikisini de alalım abi. Hiç sorun yok. Dur. Şunu bir de şunu value'su kaç olsun? Şöyle yapacağız. Change record value. Ha, mesela kaç tane askerimiz olsun? Atıyorum altmış tane olsun. Biz kaç kişilik asker grupları alabiliyoruz? Tamam. Şimdi hangi krallıklarla savaş halindeyiz? Kont Mareir Sargöt şehrine. Tamam. Svadya Krallığı kimle savaş halinde? Nord'la savaş halinde. Hmm, güzel. Sancağımızı seçeceğiz. Abi ben şu sancağı çok beğeniyorum ya. O sancağı ben gerçekten beğeniyorum. Dur bakayım. Nord'lara bir gidelim o zaman. Bir o tık. Yani bir şey değil kankacığım benim. Maksat tanışmak olsun. Tık. Hemen diyelim ya teslim ol ya geber diye. Güzel. Bu ilk savaşımız değil mi? Aynen. Adamların çok güzel pozisyon üstünlükleri var ama. Bak şurada durun. Gerçi bizimkiler hücum ediyor ya. Lo, lo, derebeyler hücum ediyor. Cidden bir tane adam vurduk. Onu indirdik. Çok iyi. Okey abi. Bak şu özel adamdır diyecektim. Yok değilmiş. Hemen seri serice vurun geçin ya. Ha, şövalyelerim var zaten. Onları onlar indirecektir yani.
İndirdiler mi? Oha, buraya ciddi atmışlar. Yani yeni düşman birliği geldi. Okçuları indirelim. Bunlar bize dert olacak. Atım düşerse ben de düşerim. Şimdilik, şimdilik bir, bir geride durup biraz izleyelim ya. Yani şövalyelerim zaten hallediyor abi. Bizim elemanlar da iyi girdi. Taktik yeteneğimiz zaten yüksek olduğu için. Aynen. yirmi dokuz kişi kalmış. Ya yeni düşman birlikleri geldi ama. Hoş değil. Hem de hiç hoş değil. Onun önünü kestik. Lan bunlar Nord kahramanı ha. Ne yaptınız abi? En, en, en güçlü adamlarınızı en sona mı sakladınız? Bak bu Nord kahramanı ha. Kardeşim şurada bir adam indirme zevkimiz vardı diye diyecektim. Ben yok yok ben daha da şey yapmayayım. Şu özel adama aynen bastır. Kont Delinart. Güzel. Bizimkiler çatır çutur indiriyor abi. iki son bir kişi. Güzel. Bayağı bir nam vermesi lazım. En az beş altı nam vermesi lazım. Kaç nam? dokuz nam kazandık. Wow. Bu iyi oldu işte. Ama şarap varmış burada satılmalık. Okey abi. Tamamız. Bura tamam. Hemen ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Şöyle Sargöt şehrine doğru gidelim. Sınırı atlattık. Sınır güvenliği diye bir şey yok artık. elli sekiz askerin, onların yüz elli dört askerin arası savaşa. Oğlum kralla savaşa girdik lan. Şşt, dur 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 dur. Hey hey hey, ne yapıyorsunuz oğlum? Şşt, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İşte bir tane atlı hebele hebele de üstümüze geliyor. Tamam, o atlıyı indirin. O muhtemelen kraldır bu arada.
Kimmiş o? Aynen o, o Kral Ragnar. Tamam, şimdi burada durun. Ya da, ya da hücum edin ya. Alan zaten çok dar. Biz kaç kişiyiz abi? Tamam. Biz elli kişiyiz. elli versus elli atıyoruz yani. Yalnız bu durumda ben çok üstünüm ha, avantajlıyım yani bayağı. Benim elli tane şövalyem var çünkü. Bak normal işte mesela savaşta ne olması lazım? Adamın yüz elli tane askerinin direkt çıkması lazım abi. Benim de şeyimin hani benim de elli tane askerimin çıkması lazım. E öyle olunca ne olacak şimdi? İster istemez biz pozisyonsal olarak yani asker, askeri avantaj olarak geriye düşeceğiz ve böylelikle savaşı kaybedeceğiz. Tabii normalde olması gereken bu. Hani ama işte şey kısıtlandığı için, neydi onun adı, muharebe büyüklüğü kısıtlandığı için ne olmuş oluyor? Şey oluyor. Bannerlord'da mesela böyle şeyler yok. Ha. Hani direkt böyle bin ve yani bin kişilik dev savaşlar görebiliyoruz. Ha, Bannerlord'da denedim abi, gördüm bu arada ama çok şey be yani çok aşırı sistem gereksinimleri yani çok acayip sistem gereksinim istiyor oyun ya. Oyuna kesinlikle bir sistem optimizasyonu falan getirilmesi lazım ya. Yukarıda okçular var mı? Tamam, ben şunu da indireyim. Yani şaka maka ben hızlı atları sevmeye başladım ha. Savaş atları çıkabilir miyim buradan? Tamam. Savaş atları çünkü yavaş oluyor yani zırhı fazla oluyor ama ben birazcık daha böyle hızlı ilgilendiğim için lan kendimi kerkitli gibi hissettim. Onlar da böyle yani. Şöyle geriden geriden izleyelim. Aynen şöyle geriden geriden. Kaç? otuz altı kişiyiz. Düşmanda otuz altı kişi kaldı. Muhtemelen bir dalga daha şey gelecek. Ee, bir dalga daha yeni düşman birlikleri gelecek. Ama şövalyeler çok güçlü ya. Şövalyeler acayip güçlü abi, baksana. Bak yirmi, on yani yirmi kişinin altına düştüğü zaman yeni düşman birlikleri gelir. Yani yirmi bilemedin on beşin altına düştüğü zaman yeni düşman birlikleri gelir abi. Gelmesi, ay yok gelmeyecekmiş, tamam. Ben ölülere bakmadım, adamlar zaten yüz elli kişiydi. Son dört kişi. iki kişi bir kişi. O şimdi kralı indirdik ya. Oo, namımız kaç nam verdi onu merak ediyorum. on on beş nam vermiş olması lazım bu arada. Kaç nam? yirmi nam. Tek savaşta. Aa, Ragnar kaçtı tabi. Nord kıdemlisini almaya gerek yok. Deri Lasat olduk. Alalım.
O level falan attırık oğlum. Bak sen lan. Dur bakayım. Bu kim? Kontur ya. Hmm. Askerimiz kaç kişi? elli iki miymiş? Ha bak şu. Hemen altmışa yuvarlayalım abi. Kaç kişiyiz biz? Tamam. Ama aa, baygın askerlerimiz var. Bize sıkıntı çıkarır mı? Bir tık bir, bir tık çıkarabilir ya. Abi Turya da fena güçlü değil bu arada. Yani gücü iyi Turya'nın. Öyle izah edeyim. Şu hasarlı kanatlıyı verelim. Şunu verelim. Tamamdır. Kuzeyli kılıcını falan verdik zaten. Garip zırh. Okey. Alayan. Alayan'ın gücü çok fazla bu arada. Keşke zekası için de aynı şeyi söyleyebilseydim. Alanya'da da güzel, sağlam bir ekipman versek Alayan çok iyi olur aslında da işte. Bakma. Tespit etme, yön bulma. Demir vücuda vereceğiz. Okey. Çok güzel şey nam kasıyoruz da işte. Yani elli dörde elli altı. Bak sana bir şey diyeyim mi? Buralar karışır. Benim yaralarım iyileşti mi? Yok. Dur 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 dur. Dur lan dur. yüz seksen dört askerler var, doksan dokuz askerim bulunuyor diyor. Şşt, dur, durun gitmeyin. Maraşel ben miyim? Tamam. Onlar bize gelsin. Güzel. Güzel güzel. Ha, daha da geriye çekilelim diyor bizim eleman. Çekilelim abi. Bence daha da geriye çekildiğimiz daha da iyi bu arada. Atlıları var. Aynen hızları kesilecek. Şimdi iyice uzaklaşsınlar. Kopsunlar birliklerinden. Sonra hücum edelim. Ha, kervan birlikleri de var değil mi bunların içinde? Aynen. Boom. Boom. Bunların hepsi kervan birliği. Tamam. Kervan birliklerini hızlıca indirin abi. Bunlar atlı birlik ama canları az yani. Güzel. Şimdi geriye kalan kısım için. Adamlar şey taktiği yapmışlar böyle mızrak taktiği lan bu. Hani böyle direkt böyle mızrak gibi geliyorlar. Şimdi bu eğim bizim için çok iyi abi. Okçulara karşı bizim takımı çok iyi koruyacak. Gerçi adamlarda okçu yok ki amına koyayım.
Güzel güzel. Adamların dikkatini çekmeyi başardık. Şimdi adamların yirmi kişi ölmüş. kırk kişi hayatta. Al bakayım. Hop. Okey abi, bunları indirdik. Şimdi bakalım. Oğlum yeni düşman birlikleri çıktı da. E, güzel kardeşim benim. Sen, sen neden birliklerden o kadar çok kopuyorsun ya? Şu an var ya, bayılacak bir tane şövalye demek ya da ölecek bir tane şövalye demek savaşın gidişatının direkt değişmesi demek ya. Evet, adama dedik kardeşim neden o kadar derinde duruyorsun diye biz adamların dibine girdik. Yeni düşman birlikleri geldi, okey. Okçu var mı? Bunları bir indirelim. Yalnız şeyi fark ettiniz mi? Neydi onun adı? Ee, usta işi tavlanmış olduğu zaman hasarı çok pis arttırıyor abi. Normalde mesela tek elli şeylerle tek elli as yani tek elli askerlerle benim attığım hasar normalde bu kadar fazla değildi. Ama işte bir tavlanmış kılıç aldık diye bir anda arttı böyle. Savaşı kazandık bu arada, güzel. Troya ile savaşacağız büyük bir ihtimalle. Stamar bize lazım olur ya. Stamar bize lazım olur ya da lazım olmaz mı? Dur bakayım, bizden yaralı var mı? Bizden yaralı yok. Bir tane düşman kalmış. Tamam, kazandık savaşı. Kaç nam? Yine bir yirmi namımız var mı? on üç nam verdi bu sefer, okey. otuz dokuz asker onların doksan askerine karşı savaşa. Ha yok, pardon. Ha tamam tamam, bizim doksan, bizim doksan askerimiz var. Onların otuz dokuz askeri var. Aynen. Bir an yanlış gördüm. Vallahi gözlerim gidiyordu ha. Lan dedim ne oluyoruz falan oldum yani ya. Direkt vurun geçelim şunlara ya. E, random atıyorum bakalım birine gelecek mi diye. Vallahi geldi lan. Okey abi, bizimkiler vurdu zaten. Ha burada pek taktiğe gerek yok ya. Direkt bam güm diye, diye girsek olur yani. Hatta al uzaktan izleyeyim. Şimdi bayılırsam bizimkilere sıkıntı çıkar. Hop. Şimdi Stamar'la aram ne ne kadar iyi olacak var ya. Güzel güzel.
Yalnız kadın olarak derebe olmak gerçekten zor ha. Yani çok acayip zor yani. Ha, bu hoş bir şey mi? Yani. Ya şimdi bir kere abi yaratılış itibariyle olarak erkekler böyle daha psikomotor becerileri kadınlara nazaran daha yüksek. Yani işte hani bir şeyleri işte kaldırayım, indireyim hani o tarz yani. Şey kasalım, onur kasalım aynen. Hemen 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 onur. Ve ne alabiliyoruz? İkisini alalım. Okey abi. Biz kaç kişiyiz? Buradan hemen, hemen altmış yapalım bunu. Turya arkadaydı. Turya ile savaşabiliriz ya. Hatta bak ne yapalım biliyor musun? altmış dört, altı kişi daha alabiliyoruz. Tamamdır. Hadi bakayım düşman tarafına şeye katıldı mı? Yok. Tamam. Şimdi biraz taktik kasmamız lazım burada. Abi nerede duralım? Nerede duralım? Aslında şura fena değil ya. Yani şu an durduğumuz yer fena değil. Ha neden? Çünkü şöyle bir bakalım abi. Aa, onlar da şey yapıyor. Onlar da taktik kasıyor. Onlar da taktik kasıyor. Dur bakayım. Şu dağın arkasına yerleşsek. Yani şöyle şuraya. Düşman hemen bunun önünde değil mi? Aynen, düşman hemen bunun önünde. Yani şu, şu tarafta. Okçuları da var. Okçuları var harbi bu arada. Hoş değil. Tamam ya. Yeteri kadar uzaklaştılar abi. Bizimkiler saldırsın hemen. Aynen. Şeylerden uzaklaşsın diye yaptım bu arada. Neydi onun adı? Ee, hani yeni düşman birlikleri geldiği zaman direkt adamların arasında inmeyelim diye yani. Ha, yoksa adamın askerleri pek iyi değil zaten. Bak adam adamın şeyi çok uzaklarda çıkacak. Neydi onun adı? Ee, ye- yeni bir yeni birlikleri geldiği zaman çok uzakta çıkacak abi. Ha, biz de ne yapacağız? Bunu fırsata çevireceğiz tabii. Bak bakalım hemen ne kadar uzakta çıkacak diye. kırk iki kişi var hala bu arada. Kaç kişiymiş be? Ha bak bak yeni düşman kuvvetleri geldi. Ne kadar uzakta çıktı mesela. Hani normalde olsa mesela dibimizde çıkardı. E dibimizde çıkması iyi bir şey mi? Tabii ki iyi bir şey değil.
Bunu indirdik. Bu elemanlar nereden? Sağ taraftalar değil mi? Yok, sol taraftalar. Abi ben neden görüyorum? Tamam, gördüm. Oy, Nord kıdemleri fena. Fena fena Nord kıdemleri var ya, fena. Nord kıdemleri fena abi. Direkt iki tane şövalyemi indirdiler ya. Okey abi, bunları da aldık. Ha, son dalga bu. Aynen, bir tane yaralı var. yirmi küsür tane daha ölü olacak. Kazandık savaşı. Güzel. Askerler max olunca ya da işte askeri gücünüz çok fazla olunca abi, hani oyunun pek bir şeyi kalmıyor yani, pek bir efektifliği kalmıyor. Bir de hani şey olarak ne hani maddi olarak bunu finanse edebiliyorsanız o bu durumu, gerçekten hiçbir şey kalmıyor yani geriye. iki bir sıfır kazandık. Güzel. dört ölü bir yaralı. Abi iki tane asker için beni şeye savaşa koydurtma. on altı nam kazandık. Güzel. Abi ganimetten akıyor ya. Bak ağırcı da diyor beş yüz. Yani bunlardan hangisini bırakabiliriz ki? Al. Ha, şu, şunu, şu üçünü bırakalım. Üçünü alalım yani. Okey. İyiyiz iyiyiz. Kervan var bir tane. Buraları birazcık yavaş oynayalım. Biz kime? Kont Marayir'e. Kont Marayir Sargöt'teymiş. Gerçi kralı yenmiştik lan. Dur bakayım. Abi Marayir burada yok. Dur bakayım. Normalde Kont Marayir nerede? Kont Marayir Fenada köyüymüş. Yani şu, şu köy. Ha, Fenada köyü. Kim saldırıyor lan buraya? Kont Deglan saldırıyormuş. Okey. Aa, geldi. Dur bakayım, burada bir şey var. Aa, yardım edelim hemen. Abi biz o adamı nereden bulacağız ya?
Hani gerçekten zor iş bu arada. Ha. Aman bun- bunları direkt ben indireyim ya. Be beklemeyelim yani. Hayır, zaten kazanacağımız bir muharebe. Aa, o tamamdır. Surdun. Yürü git lan mahalleden. Aa, yok, Svadyalıları almayalım. Okey abi. Aa bak, Kont Marayır. Ma Marayır değil mi? Aynen Marayır. Kont Marayır savaşta şeyi kaybetmiş lan. Ee, birisiyle görüşme isteğinde bulun. Marayır. Aynen bak. Tamamdır. Hadi gidelim. Bu kadar da abi. Kaç kişi Ay- Ayrık bizim karşımızda duramaz. Karşımızda durabilecek birileri var mı? Buluruz elbet. Nord ve V arası kişi. Bu arada şeye vurup geçtik ha. Nordlara vurup geçtik. Kontreyi seferberliğe asker getirmemizi istiyormuş. Lan sen kimsin de benden? Neyse tamam, sakin. Dur bakayım. Kontreyi sekiz asker Tevarin Kalesi yakınlarındaydı. Tevarin Kalesi nerede? Abi bak yerini biliyordum. Tamam ama yine de bakmak için baktım ha. Dur bakayım.